Bedenin detoksu ile ilgili konuşuyoruz ama İbn Sina'nın bu konuyla ilgili nasıl bir bakışı vardır? İbn Sina Kanun kitaptaki farklı ciltlerinde aynı şeyi vurgulayarak anlatıyor. Bedenimizdeki en önemli olan detoks gece uyuduğumuz zaman ortaya çıkar. Yani siz akşam saatlerindeki güneş battıktan iki üç saat sonradan bedenin başladığı kendine yapan detoksu sabaha kadar devam eder. Yani sabah demeyelim, sabah güneş doğmadan üç saat, iki buçuk saat önceye kadar devam eder. Sabah kalktığınızda mesane dolu, bağırsak dolu, cilt yağlanmış, göz kenarı dolmuş, burun dolmuş, boğaza balgam toplanmış. Ne oluyor? Gece sabaha kadar gün içindeki kullandığımız beden kendi kendine detoks yapmaya çalışıyor. O sebepten kaynaklı beden gece uykudayken en yüksek miktardaki enerjiyi harcamaya çalışır. Yani gün içerisinde tabii ki biz bedeni kullanıyoruz, kasları kullanıyoruz ve beden yorgunluğu yaşıyoruz. Ve bedende kaslar yoruluyor, kan hareket ediyor ama gece uykudayken organlar kendilerini temizlemeye ve beden kendi detoks sistemi devreye girmiş oluyor. Ve o zamandır ki beden en yüksek miktarda enerji kullanmış oluyor. Ve bu sebepten kaynaklı kadim kaynaklarımızda akşam yemeklerini çok önemserler. Ama akşam yemeklerinde nasıl besinler alınması gerekiyor? Uyumadan önce ağır besinler, et tarzında pişmiş yemekler çok alınması tavsiye edilmiyor. Ama akşam saatlerinde sebze tarzında ve bedenin detoks yapılması için az miktarda süt ürünlerinden bedenin detoksuna daha destek sağlamak için ve pişmemiş yemeklerden destek alıp ve beslenebiliriz.